Cevahir, Ayvalık'a gidiyorum oğlum. Sizi de bırakayım mı?
Ha bırak.
Bıraktım. Hunu!
Oğlum sen de onlara etkili bir şey at. Ne var?
Ortağım bombayı kest.
Yapıştır.
Ayvalık'a gidecektim ben.
Biz de Ayvalık'a. Atla. Ee, isim ne sizin?
Çağla.
Çağla. Yani olmamış bu. <laughs> Üç araba daha gezersen olgunlaşırsın, kayısı gibi olursun merak etme.
İki gram I Q'nlu fikir yürütme Ulvi. Mahşerde kaptan orta kapı diye bağıran Ulvi.
Güvenlik had safhada. Kuş uçurtmuyorlar.
Ay sikinden geliyoruz.
Buz uçar, Ice tea.
Yok, ay siki. Ayvalık su ve kanalizasyon işleri.
Bu oteller o tip otellerden değil değil mi?
O tip otel ne demek yahu? Hele ben varken.
Rıfat bu ne?
Oh. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Olay anladığınız gibi değil efendim. Biz aslında yoga yapıyoruz. Ee, yerel bir yoga bu. Yozgat yogası.
Portakalı soydum Ortillo. Hadi kalk. Denize gitmiyor mu?
Ne denizi lan amip? Vay arkadaş.
Bütün para atlara yatırılır mı ya? Bari şeyde Barcelona'ya falan bassaydın.
Ne yapıyorsunuz hocam burada siz? Dünyayı mı yönetiyorsunuz?
Dinler arası diyalog toplantısı.
E bakıyorum hiç Müslüman çağırmamışsınız.
Selamünaleyküm hacılar. Siz ineğe tapıyorsunuz ya. Türkiye'de hayvancılık öldü ortağım.
Ölüyü ektik, canlıyı diktik galiba. Yapıştır!
E şimdi sen bir karısın, biz dört herif.
Silahım var. on dört kişiye kadar yeter.
Operasyonu kes hacı! Eşeğim!
Yalvarıyorum önce beni vur, kurtar beni şundan.